Evet arkadaşlar, maddenin halleri konusuna geçtik. Hemen başlayalım. Katı, sıvı, gaz, bir de dördüncü var plazma. İlkokulda hemen 3 tane öğreniyordum. Plazmayı öğrenmiyordum. Artık plazma da geldi. Şimdi katı, sıvı, gaz aralarında nasıl oluyor? Nasıl dönüşüyorlar birbirlerine bakalım. Katı ve sıvı arasında donma ve erime oluyor. Sıvıdan katıya donma, katıdan sıvıya da erime oluyor. Katıdan gaza süblimleşme, gazdan katıya da kırağılaşma oluyor. Hatta kırağılaşma olayı var. Kırağı deniyor, bir hava olayı var. Gazdan sıvıya yoğuşma deniyor. Sıvıdan gaza da buharlaşma deniyor. Bunları genel olarak ilkokulda ve ortaokulda öğrendik ama gazdan plazmaya geçişleri öğrenmedik. Gazdan plazmaya geçiş iyonizasyon oluyor. Plazmadan da gaza geçiş deiyonizasyon oluyor. Zaten iyoni, deiyoni diye kısaca yazdım. Daha sonra bakalım katı, sıvı, gaz ve plazmanın özelliklerine. Katının özelliklerine bakalım. Şimdi tanecikler arası boşluk yok denecek kadar azdır. Ben şimdi boşluk hemen çarpı koydum ama yok denecek kadar azdır diye geçiyor. 4 halin arasındaki en düzenlisi katı hal oluyor. Sadece titreşim hareketi yapıyor. Şekli ve hacmi oluyor katının ve kesinlikle sıkıştırılamıyorlar. Daha sonra sıvıda biraz boşluk geliyor. Bak, tanecikler arası boşluk biraz artıyor. Gaz kadar değil tabii ki ama sıvıda da biraz boşluk var. Yine de sıkıştırılamıyorlar. Buraya da yazdım zaten. Sıvılar titreşim ve öteleme hareketlerini tanecikleri yapabiliyor. Daha sonra şekilleri yok bunların ama hacimleri var. Belirli hacimleri var. Şekilleri ama belli bir şekli yok tabii. Yani suyu düşün, belli bir şekli yok değil mi? Nereye koyarsan ona göre uyuyor. Gazlarda da en boş yazmışım. Biraz ayıp etmişim ama tanecikler arası boşluk en fazla olan gaz oluyor. Titreşim, öteleme ve aynı zamanda dönme hareketini yapabiliyor tanecikleri. Şekilleri yok, hacimleri de yok. Hiçbir şekilde çapsız elemanlar bunlar. Sıkıştırılabilirler ve akışkandırlar. Hani sıvılar da akışkandır. Sıvıdan akışkan olduğunu biliyoruz. Su akıyor dereden falan. Ama gazlar da akışkandır aynı zamanda. Daha sonra plazmaya geçelim. Plazma biraz da bilmediğimiz bir kısım. Plazmalar arkadaşlar boşlukları, tanecikler arası boşlukları katı ve sıvılardan daha çoktur ama gazdan daha azdır diye geçiyor. Enerjileri en yüksektir. 4 hal arasında en yüksek enerjili olanlar plazmadır. Hani iyonizasyon olayı zaten. İyonizasyon başlı başına çok fazla enerji veren bir şey. En enerjili bunlar oluyor. Şekilleri ve hacimleri yok bunların gazlar gibi. Akışkandırlar aynı zamanda. Artı eksi yükler serbest bir şekilde geziyor. Hani buna örnek ne verebiliriz? Yıldırım, güneş, yıldızlar. Bunlar arkadaşlar artı ve eksi yükler hep içlerinde serbest bir şekilde dolaşıyor. Katı sıvı gazda öyle değil tabii ki. Daha sonra önemli bir kısma gelelim. Havadan azot ve oksijen eldesi. Arkadaşlar burayı hepimiz atlıyoruz. Hatta ben bile atlamıştım. Mert de atlamıştır. Ama arkadaşlar ÖSYM bunu arada sordu. Buraya lütfen önem verelim. Şimdi bunun adımlarını size kısaca anlatmaya çalışacağım. Hava yüksek basınca uğruyor arkadaşlar. Hava yüksek basınca maruz bırakılıyor. Daha sonra eksi 200 santigrat dereceye kadar düşürülüyor sıcaklığı ve sıvılaşıyor. Hava sıvılaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Karbondioksit ve su katılaşıyor ama onları direkt ayırıyoruz kenardan. Havadan atıyoruz yani dışarı. Daha sonra azot ve oksijen kalıyor geriye.
Hava genleştiriliyor. O kadar yüksek basınca maruz bırakmıştık. Biraz daha genleştirelim kardeşim. Biraz daha salalım diyoruz. Daha sonra arkadaşlar eksi 196 santigrat dereceye kadar yükseliyor. O zaman da azot gaz haline dönüşüyor. Sıvıydı zaten, gaz haline dönüşüyor. Ve o bizim kabımızdan dışarıya azot gaz olarak çıkıyor. Geriye sadece oksijen sıvısı kalıyor. Oksijen sıvısı da alt taraftan, kabın alt tarafından çıkıyor. Bu şekilde azot ve gazı birbirine ayırıyoruz. Havadan azot ve gaz eldesi bu şekilde oluyor. Daha sonra katıları küçük bir başlangıç yapalım. Diğer tahtamızda daha da iyi ayrıntılı anlatacağız. Katılar arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Amorf ve kristal katılar diye ayrılıyorlar. Amorflar hiçbir şekilleri yok. Bunlar da gazlar gibi çapsız, şekilsiz adamlar. Serttirler, sıkıştırılamazlar. Örnek olarak da cam, lastik, plastik, çöplük, plastik. 3 tane örnek var zaten. Çöplük yok. Cam, lastik, plastik. Örnekleri 3 tane var arkadaşlar amorfun. Tereyağı da koyabiliriz buna. Tereyağı da amorftur. Bu kadar. Amorfta başka bilgi yok zaten MEB kitabında. Bu kadar örnek vermişler. Kristallerde ama bayağı bir bilgi var. Onları diğer tahtada anlatacağım. Kristaller arkadaşlar şekilleri vardır. Belli bir havaları vardır yani şekillidir bunlar. Serttirler, sıkıştırılamazlar. 4 tane şeye ayrılıyorlar. İyonik, moleküler, kovalent ve metaliğe ayrılıyor arkadaşlar. Dördünü de birazdan anlatacağım. Diğer tahtada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maddenin hallerinin ikinci tahtasındayız ve son tahtasındayız aslında. Hemen başlayalım. İyonik, moleküler, kovalent ve metalik. 4 tane kristal katımız vardı. Hemen başlayalım iyonikle. İyonik katılar arkadaşlar erime noktası ve kaynama noktası yüksek oluyor bunların. Serttirler. Örneklerine bakalım hemen. NaCl bildiğimiz yemek tuzu, çinko sülfür ve magnezyum oksit. Bu üçünü bilseniz aklınıza bulunsa iyi olur. Genel olarak zaten formülü anlamışsınızdır iyonik katıların ne olduğunu. Daha sonra moleküler katılar ısı ve elektriği iyi iletemezler arkadaşlar. Kötü iletirler. Dipol dipol, London veya hidrojen bağlarına sahip olabilirler arkadaşlar. Bu üçünden birine sahip olabilir. Hani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, hani böyle indüklenmiş dipol dipol bağlarına sahip olanlar moleküler katı olamıyor arkadaşlar. Bir de örneklerine bakalım. İyot, kuru buz, naftalin. Kuru buz neydi? Karbondioksitin katı haliydi. Bir de naftalin var. Üçü var. Üçü örnek yeter size. Daha sonra kovalent katılar arkadaşlar çok sayıda atomun güçlü kovalent bağlarla birbirine bağlanmasıyla oluşuyor. Bunlar örnekte elmas, grafit, kuarts. Bu üç örnek çok önemli. Zaten MEB'in de verdiği 3 tane örnek var. Daha sonra metalik katılar. Metalik katılarda da metalik bağ var. Çok klasik. Metalik katılarda metalik bağ var. En basitleri de çinko, gümüş, bakır, altın sayabilirsin bunları. Direkt metalleri bam güm koy. Metalik katı oluyor bunlar. Bunlar katılar dışında sıvılara geçelim. Bak sıvılarda bilmen gereken zaten az özellik var. Tamam, viskozite. Viskozite en önemli şey burada. Her zaman da çıkabilir karşına. Viskozite akmaya karşı dirençtir. Yani senin viskoziten ne kadar fazlaysa sen o kadar yavaş akarsın. Mesela su iyi akar, zeytinyağı biraz daha yavaş akar ya dökmeye başladığında. O zaman zeytinyağın viskozitesi biraz daha fazla. Peki viskoziteyi neler etkiliyor ona bakalım. İki tane şey etkiliyor. Moleküller arası etkileşim ve sıcaklık etkiliyor. Moleküller arası etkileşim mesela örnek verelim.
Gliserinli suyu düşün, tamam mı? Gliserinde sudan daha fazla hidrojen bağı oluşuyor, tamam mı? Moleküller arasında. O zaman gliserinin viskozitesi daha fazla diyebiliriz. Yani hidrojen bağı bu konuda biraz önemli. Hidrojen bağı fazla olan daha viskoziteli oluyor. Daha fazla akmaya direnç gösteriyor. Sıcaklığa baktığımızda da arttıkça azalan bir şey. Yani sıcaklığın ne kadar fazlaysa senin viskoziten o kadar azdır. Sıcaklığın ne kadar fazlaysa o kadar hızlı akarsın. Ya öyle düşün. Sıcak su çok daha hızlı akar gibi düşünebilirsin. Şimdi buharlaşma hızına bakalım bir de. Buharlaşma hızında senin buharlaşma hızını etkileyen 5 tane madde var, tamam mı? Madde cinsi. Direkt maddenin cinsi. Senin madden ne? Su mu, zeytinyağı mı, yok kömür mü, her neyse, sıvı ne varsa, tamam mı? Maddenin cinsi çok önemli. Yüzey alanı. Sen mesela yayvan bir şeye böyle su koysan, tamam mı? Bir de bir tane bardağa su koysan ama aynı miktarda olsa hangisi daha önce buharlaşır? Yayvan sudaki daha hızlı buharlaşır. O zaman yüzey alanı önemli buharlaşma hızında. Sıcaklık da çok önemli. Hani bahsettiğim gibi işte mesela hava Adana'da mesela. Adana'da hava çok sıcak, tamam mı? Şu an bayağı sıcak zaten bu videoyu çekerken. Aşırı sıcak. Orada su koysan bam diye buharlaşır ama buraya getirsen burası sıcak ama o kadar hızlı buharlaşmaz yani. Tabii nem de çok önemli. İstanbul'da nem zaten almış başını gitmiş. Nem çok fazla olduğunda hava zaten neme doyduğu için, su buharına doyduğu için seni daha fazla buharlaştırmak istemiyor yani. Sen bir kendi yerinde dur diyor. Kendi yerinde dur deyince de buharlaşma hızını azaltıyor. Yani nem ne kadar fazlaysa buharlaşma hızı da o kadar yavaştır. Daha sonra bir de rüzgar var. Rüzgar da aklına nereden gelebilir? Çamaşırları asıyorsun. Çamaşırları astıktan sonra rüzgar çok fazla esiyorsa hemen kurur yani. Sen çamaşırlarını bam diye alabilirsin. Ama rüzgar fazla yoksa, nem de çoksa, sıcaklık da düşükse bitti aga. Yani sen 3 gün falan bekle o çamaşırların kurumasını. Sonra hal değişimine gelelim. Bak hal değişimi de çok önemli. Uf, mükemmel olay. Tamam, çok güzel bir grafik var. Zaten bu grafiği çoğu yerde görürsünüz. Sorularda falan da çıkar. Erime noktası, kaynama noktası, bak buraya çizdim. 1, 2, 3, 4, 5 diye 5 tane yerimiz var. En başta bak en az sıcaklık olan yerde. Nesin sen? Katısın değil mi? Sen sonra bak katının sıcaklığı yükselmiş. Erime noktasına gelmiş. Erime noktasında belli bir süre bekliyorsun. Bak, o sıcaklıkta bekliyorsun biraz. Hatta şunu bil. Sen bu kısımlar bak bu kısımda ve bu kısımda hem sadece katı, sadece sıvı ve sadece gazsın ya. O zaman senin madden homojendir. Ama sen mesela erime noktasındayken ve kaynama noktasındayken hani o alanda düz bir şekilde bekliyorsun ya, böyle o sıcaklıkta bekliyorsun. Ben işte katı böyle bekliyor, sıcaklığı işte artmıyor ama ısı geliyor sürekli ona. Böyle bekliyor yani, sıvılaşmayı bekliyor sadece, tamam mı? Olay bu. Ve sıvılaşıyor da hani hafif katı kalıyor. Suyu, buzu düşün. Buz böyle sıvılaşıyor gittikçe ama heterojen yani homojen değil. Hem buzu var hem suyu var. O zaman heterojen kısımda oluyor. Burada ya en önemli kısım zaten burada şu: hal değişiminde sıcaklık değişmez. Ama hal değişimi olmayan yerlerde sıcaklık değişir, yükselir ya da düşer. Sen ne yapıyorsan artık yani tavadaysa bilmem ne ya da buza Antarktika'ya götürdüysen o şekilde yani. O zaman biz yavaştan diğer ünitemize geçelim. Ama diğer üniteye geçmeden önce abone ol, bir de beğen, bir şeyler yap. Sen biliyorsun. Öptüm seni, bay bay.